Mutlaka olmazsa olmazlarınız vardır. Yani siz nelere dikkat ediyorsunuz bu hizmetleri verirken?
Öncelikle e, davaların açılmış olmasına dikkat ederim. Yani de devam eden davaları delil toplarız. Yani örneğin e, bir boşanma davasında e, süreç şu şekilde başlar. Şiddetli geçimsizlikten açılır genelde. O şekilde ilerler. Ama bunun içine e, sadakatsizlik ve zina davalarını sokarsanız farklı boyutlara ulaşır. Bu nedir? E, örneğin mal paylaşım davasında yüzde elli yüzde elli, ancak eğer aldattığını ispat edebilirseniz bu yüzde seksenlere, doksanlara kadar çıkabilir. Bunun üzerine çalışma yaparız. Alacak verecek davasında da mesela örneğin birine dolandırıldığı zaman gidip karakola başvurduğun zaman herhangi bir işlem alamazsın. Sadece savcılığa suç duyurusunda bulunacaksın, bırakılacaksın. Ama bizlere başvurduğun zaman kişinin e, şu anki ikamet adresine ulaşabilme şansın var. Buna benzer olaylar görüyoruz. Daha doğrusu e, T C K, Türk Ceza Kanunu'ndaki boşlukları değerlendirerek işte atıyorum aldatılma şüphesinde de öyle. Kocalar aldattığı zaman mesela eşlerini veya e, eşlerden hangisi olsun aldattığı zaman gidip herhangi bir suç duyurusunda bulunamıyor. Bunu ancak fotoğraflandırıp ispatlayıp mahkemede delil olarak kullanılıyor. E kendileri yapamadığı için bizlere başvuruyor. Sistem bu. Alacak verecek davalarında e, karakol fazla ilgilenmediği için emniyet güçleri bize devralıyor. Biz bulup yardımcı olup verip avukat kanalıyla icra işlemi başlatabiliyorlar. Sistem bu şekilde ilerliyor.